Ali Bey, dün zirveye çıkmadığın verdiği moralle bugün riskleri bakalım ne yapmışsınız? Göreceğiz. Neler yapılmış? Açalım lütfen işlemlerimizi. Evet, işlemler geldi. 8.540 dolar. Fena değil. 5.000 küsürden 8.540 dolara yükselinmiş. Güzel karlarımız var. Kayıplarımız da var. Evet, görünüyor. Neler yaptık bir anlatın isterseniz. İlk sizinkiyle başlayalım.
Efendim bugün zaten piyasalar herkesi bizimle beraber sanırım şaşırttı. Bir sabah güzel başladı her şey ama öğleden sonra gerek bu gelen haberler vesaire bunlardan da zaten çok etkilendi.
Evet. Hı hı.
Çok biz de tahmin edemedik ama yine bir İstanbul borsası yapmış olduğumuz işte yatırımlarla dediğim gibi çok bir ekside kapatmadığım için özellikle böyle çalkantılı, sallantılı bir günde en azından mutluyum.
Hı hı.
Çünkü bugün çoğu insan bence terste kaldı ve zarar etmiş olabilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çok bizi ters köşe yaptı gerçekten. Tüm yatırımcılar da aynı şekilde öyle oldu. Diğer arkadaşlar da büyük ihtimal bunları yaşamıştır. Yani bugün piyasalar genel anlamda birazcık kötüydü.
Evet.
Umarım ilerleyen günlerde toparlarız. Yarın çarşamba, perşembe, cuma daha iyi olur ve liderliği devam ettirmek istiyorum. Cuma'ya kadar bu en azından bugün bakalım fark kapanmazsa o farkı korumaya çalışacağım.
Hı hı.
İnşallah da korurum.
Bakalım, göreceğiz. Peki, şimdi işlemlerinizde gümüş ve altın üzerine gene yoğunlaşmış görünüyorsunuz.
Evet.
Kısa vadeli kazanç hedefi taşıdığı görünüyor bu işlemlerinizde. Sterlin dolar paritesinde de satış yönlü bir pozisyonunuz var. Bu İngiltere tarafındaki ekonomik zayıflık sinyallerine karşı alınmış bir koruma hamlesi niteliğinde mi peki?
Evet, aynen öyle.
Peki ve teknoloji hisseleri Amerikan borsasında burada da bir beklenti var. Orada bir alım söz konusu. Yani genel olarak baktığımızda aslında haftanın Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verileri ve Fed söylemleri öncesi emtia teknoloji dengesini gözeten temkinli bir stratejiyle ilerliyorsunuz şu anda. Bu peki yarın değişir mi yoksa haftayı genel olarak böyle mi yürütmeyi planlıyorsunuz?
Yani yine herhangi bir olumsuz haber, eğer bir tweet bir şey olmadığı sürece
Hı. Hı hı.
İyiye gideceğini düşünüyorum ama şöyle de bir durum olabiliyor bazen.
Hı.
Borsada özellikle bu muhteşem cuma, kasım aylarında insanlar alışveriş yapıyor, bir yerlere gidiyor, tatil vesaire derken yani birazcık sanki alışveriş yapacağı için insanlar biraz para sanki çekiyorlar, bozduruyorlar vesaire diye düşünüyorum ben.
Evet.
Yani her yıl sonu bunları yaşıyoruz.
Hı hı.
Bir de şöyle bir düşünce oluyor. Şimdi artık ne alırsak şu anda, yani yeni yıl öncesi ne alabilirsek araba, ev, arazi, yani kıyafet, aklımıza ne geliyorsa yılbaşında yeni yılda daha pahalı alırım düşüncesi olduğu için insanlarda bu yüzden de paraları çekiyorlar.
Hı.
Borsada da bu dönemlerde biraz düşüşler oluyor benim bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Bitcoin'de de oluyor. Ama bu yılbaşıyla itibaren hani Ocak gibi falan tekrardan hareketlenebiliyor.
Hı hı.
Herhangi bir zararın olmuyor. Yani geri yerine geliyor ama bu Kasım ayı özellikle maalesef birazcık insanların da ihtiyaçları var sonuçta. Yerlere gitmek, alışveriş yapmak.
Evet.
Durum bundan ibaret diye düşünenlerdenim ben. Bilmiyorum yanlış mı düşünüyorum, doğru mu ama ben böyle düşünüyorum.
Bakalım hafta özelinde sonuçta Kasım'ın bir sonraki hafta ortası olmuş olacak. Dediğiniz gibi Kasım fırsatları da geldiğinde özellikle bir alışveriş hareketliliği ciddi anlamda söz konusu oluyor birçok indirimden kaynaklı olarak. Bu tabii ki yatırımı bozup da hani hareket etmek biraz yani çelişkili gibi geliyor bana ama tabii ki bunu bakalım. Önümüzdeki haftalarda tecrübe edeceğiz en başta.
Yani şöyle bilinçli yatırımcılardan zaten bahsetmiyorum burada.
<chuckles> Evet.
Çok yüksek paralar koyup sabırlı olanlardan bahsetmiyorum. Atıyorum küçük yatırımcı, elinde avucunda ne varsa koyanlardan bahsediyorum. Yani dün söylemiştim zaten.
Evet.
Yatırım elindeki olan paranın tümünü koymak değil de kullanmayacağım bir süre parayı yatırıma koymaktır.
Evet.
Bizde de maalesef hani Türkiye'de herkes böyle bilinçli yatırımcı olmadığı için elinde avucunda ne varsa koyuyor.
Evet.
Birazcık kâr ettiğinde o parayı geri çekmenin genelde peşinde oluyor. Bazen zararları da getiriyor, doğuruyor bu tabii.
Evet. Peki. Teşekkür ediyorum paylaşımlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Birazdan sandıkta ne yaptığınızı göreceğiz. Bakalım bu kazançta, kâr da sizi zirvede tutmaya yetecek mi? Diğer rakipleriniz neler yapmış göreceğiz. Teşekkürler ve hemen Dilek Hanım'la devam ediyorum. Sahneye Dilek Hanım'ı davet edelim.